Tamam, oraya geliyoruz, geliyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hoş geldiniz. Süleyman eski muhtarın kardeşi.
He, ben onu köy girişinde aradım da o yüzden kendisini de tanımadığım için gel tanışalım dedik. O yüzden Süleyman dedim.
Oldu mu sudan?
Hayır. Ne gibi sıkıntı?
Herhangi açmama, kart, su vermiyoruz, içtirmiyoruz gibi. Arkadaş gazeteci.
Kadar. Damacaya doldurulmuş.
Ama sabahtan beri
Git lan.
Bu su güzel gidiyordu burada. Gelenler, İnegöl'den gelenler buradan toprağı alıp bidonların içine koyup burada çalkalayıp onun içine döküyorlar.
Bak toprak zaten.
1,5 senedir belediye geldi, burayı açamadı ve biz burada sivrisinekten ölüyoruz. Sivrisinek geliyor. Bu su böyle gidiyor.
Bezlerini, Topluyoruz.
Ha, dertlerimiz çok da.
Artı Zamanında hep paylaştık.
Normal.
Bu zamana kadar paylaştık. Ama koca koca kamyonlar geliyor. Bidonlar alabildiğine dolu. E bunları ne yapıyorsunuz? Satıyor musunuz dedik. Sizi ilgilendirmez, benim fabrikam var diyen insanlar. Biz o kadar şey insan değiliz. Bu zamana kadar alınıyordu bu su. Bu köyde yangın çıktı, içinde insan öldü. Ama gelenleri biz 4'te geliyorlar. Kimin geldiğini nereden biliyoruz? Kimi takip edeceğiz? Biz muhtara baskı yaptık. Buraya ne gerekiyorsa yap muhtarım dedik. Ne gerekiyorsa yapılsın. Bizim baskımızla oldu. Muhtarla hiçbir alakası yok. Artık yeter. Kimin girdiği, kimin çıktığı belli değil burada. Bizler korku içinde yaşıyoruz. Ben kapımı kilitleyemeyen ben şimdi kapıyı kilitleyip 10 kere bakıyorum. 4 dedi mi millet burada. Burada bezlerini topluyoruz, pisliklerini topluyoruz. Kendi suyumuzu alamıyoruz. Geliyorum iki çeşme, birini siz doldurun diyorum, birini de köylü. Hiçbir şey yok. Ama ben tektim. O bidonları aşağı atmasını da bilirdim. Allah razı olsun diye diye biz bu zamana kadar ses çıkarmadık. Yeter artık. Biz korkulu yaşıyoruz. Neyin girip çıktığını biz bilmiyoruz buralara. Yeter. Bizim muhtarın baskısı biz yaptık. Ya bunu yap ya kapat baş kapılarımızı alalım dedik. Yeter.
Şurada fayans yap.
Yorulduk. Bizi daha çok günah sokuyorsunuz. Biz bundan ne hale getirdiler ya? Neye biz parayla satan insan mıydık bu zamana kadar? Her zaman alınıyordu. Şimdi mi şey oldu? İnsan gibi gelselerdi, belli bir saatte gelse, girişte çeşme bıraktık onlara. Doldursunlar, biz tamamen kapatmadık. Yine ölülerimiz var diye biz düşündük onları.
Kendi sularımızı kendimiz dolduramıyoruz.
Ama kendimiz dolduramıyoruz.
Çok boş gittik biz. Kadın bizden kavga ediyor, adam bizden kavga ediyor. Ben sana doldurma demiyorum ki ama bidonlar dolu.
Burada kavga çıkacak ya. Adamlara intikal etse kavga çıkacak.
Niye sıra bekleyeyim ben?
Hayır, 5-6 tane bidonu doldurana zaten biz kendi kartlarımızla dolduruyoruz.
Kendi köyümde evet.
Evet.
Kimseye demiyoruz ki doldurmayın da çekin gidin buradan diye. Ama çok ukalalık yapıyorlar. Suyu dolduruyor.
Bir de küfür işitiyoruz.
Sen gelip rica etsen ki su dolduracağım, biz mani mi oluyoruz? Hayır, kendi kartımızı veriyoruz ki buyurun doldurun diye. Yani aç suyu.
Açalım önce.
Bira kutusu da duruyor benim kapının önünde. Bütün içinde.
Ya gitmeyecek. Bildik bileli 40 senedir dolduruyorlar. Ona saygılar.
Şey diyorlar işte
İnternetten bütün küfür ediyor. Onları şimdi
Söyleyeceğiz söyleyeceğiz.
O küfür eden kimse buraya gelsin böyle küfür.
Suyun debisiyle ilgili sorunumuzun olduğunu.
Burada küfür.
Yani kartlı diye hepten kapanmış değil oğlum bu su.
Ya kartlarımızı zaten veriyoruz bir Özgür 2-3 bidonda.
Şimdi öncelikle bizim suyumuzun az geldiğinden dolayı, yani 3 köye birer parmak su geldiğinden dolayı su bize yetmiyor. Bizi normalde 45-50 hane gibi görüyorlar. Biz 90 hane bir köyüz. 90 hane köye suyu düzenli akmasını sağlamak için böyle bir sistem yaptık. Bu sistemi de güzel başarıyla tamamlamıştık. Ama vatandaş kart sistemiyle gelip dolduruyor kendi köylümüz. Dışarıdan gelen vatandaşlara 3-4 damacana doldurmak için muhtarlıktan kart sistemi sağladık. Bu önlemi niye aldık? Köyümüze gece yarısı 3'te, 5'te sabaha karşı işte kamyonetlerle damacana damacana doldurup fabrikalara satış yapmak için gelen vatandaşları kurnazları, uyanıklardan engellemek için yaptık. Aynı durumda 3-4 tane köyüz, 3-4 köyde bu konuda müzdaribiz. Yani rahatsız oluruz. Gece hırlı mı hırsız mı belli değil. Geliyor damacanasını bırakıyor buraya, köyün içinde geziyor. Gündüz yine öyle evleri tek tek kontrol ediyorlar. Bakıyorlar işte ev dolu mu boş mu diye. Kolu komşu görüyor orada, bu sefer Kavgaya meyil verecekler diye ondan da korkuyoruz.
Şimdi orada da şöyle gayri ahlaki bir pozisyon var. Bu suyun buraya gelmesini bu köylü sahiplendi. Yani bu köy öyle şuradan gelmiyor, ormandan geliyor. Biz her sene bu köyün bakımını bu köylü yapıyor. Kimseden bir para talebimiz yok. Köylü kendi aralarında parayı topluyor ve bu suyu buraya getiriyor. Yüzyıllardır da bu geleneği sürdürüyoruz. Ama işte bu sosyal medya platformu bilgisi olmayan ama fikri olan insanlarla dolu. Burada utanmadan gelmiş, köylüye küfür etmiş. Kim gelmiş de su içememiş buradan. Bir de şunu anlatmamız lazım. Biz bunu özellikle söylüyoruz. Burada bu su kimseye paralı satılmıyor. Parayla bir işi yok. Biz zaten bu işin hayır devam etmesi için yaptığımız bir işlem. Bir de bazıları tarafından küfür yer vaziyete geldik. Muhtarımız sağ olsun, biz bu işi yapmak için de para harcadık. Bir de şu anlaşılsın, suyun devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Bu suyun devamlılığı sağlanması için böyle bir sistem gerekli. Bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Onların yaptığı, gelenlerin yaptığı hikayeden su boşa akıyor. Biz bunu yapmasaydık bu suyun kaynağı da kalmayacak artık. Lütfen rica ediyorum, sağda solda köyümüzle ilgili söylenen üsluplara dikkat etsinler. Çünkü artık biz bütün hepsini araştırıyoruz. Adli süreçlerin kendisini başlatacağız. Eğer söylemeye cesareti varsa mahkemeye çıkmaya da cesareti olur arkadaşların. Teşekkür ediyorum size yeniden. Hani bu köylü bu suya sahip çıkacak. Sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Kimsenin cümleleri de bizim umurumuzda değil. Biz gerçeği biliyoruz Allah'ın izniyle. Bu kadınlar bu pisliği çekiyor. Oradan gelip konuşmak kolay. Kardeşim evinizin önünden her gün birilerinin tırdayıp su aldığını düşünün ya. Kim kabul eder? Kimse kabul etmez. Konuşması kolay. Rica ediyorum. Özellikle tüm İnegöl halkına söylüyorum. Üsluplu yorumlar yapalım. Sonuçlarına herkes katlanır. Teşekkür ederim.
Ben Zehra'yı beklemem lazım. Anahtarım var değil mi? Kapının arkasına bidon vardı. Mehmet bidon getirecek.